Denizin iki kenarındaki iki ayrı milletiz. Ama halklar arasındaki kaynaşmayı görüyorsunuz. Daha ben evvelsi gün yeni seçilen Samos Belediye Başkanı ile görüştüm. Bu seçimlerden sonra ya o ya ben onu ziyarete gideceğiz. Özel bir dostluk adımı atıp Samos'ta ilişkilerimizi çok daha fazla geliştireceğiz. Ben çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Başta Yunus Şengen arkadaşımız olmak üzere 6. kez sanırım. 6 yıldır bu etkinliği yapan ve her yıl sayısı gittikçe artan katılımla bu etkinliği yaptığı için başta Yunus Şengen olmak üzere tüm bu etkinlikte görev almış, aktif olarak çalmış herkese çok teşekkür ediyorum. Ama öncelikle de sizlere gelip buraya katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Girit kökenli yurttaşlarımız,
Sağ olun, var olun.
bugün sizlerle bir arada olmaktan ben de büyük mutluluk duyuyorum. Az önce Karadenizliler, Trabzonluların bir etkinliği vardı, ona katıldım bir saat kadar. Beşköylüler orada horon oynuyorlardı. Burada da Giritlilerin kültüründe bir arada olmaktan memnuniyet duyuyorum. Hepinizin malumu olduğu üzerine koca bir imparatorluktan sonra bu ülkenin çok unsurlu, kökeni farklı yerlerden olan insanlardan oluşmasından daha doğal bir şey olamaz. Ama bugün hepimiz Kuşadalıyız. Ben de bir Kuşadalıyım. Belediye başkanım da bir Kuşadalıdır. Sizler de Kuşadalısınız çünkü biz burada ekmek paramızı kazanıyoruz, hayatımızı burada yaşıyoruz. Ama bunun yanında bütün insanların, bütün toplumların kendi geleneklerini, kendi kültürlerini korumak, geliştirmek, yaşatmak ve sonraki nesillere aktarmak gibi son derece doğal bir hakkı vardır. Bunu da hem olumlu buluyorum hem saygıyla karşılıyorum. Kültür dünden bugüne yaratılan, anında bir anda yaratılabilen bir şey değil. Yüzyıllar istiyor, bin yıllar istiyor. Onun heba edilmesi, onun yok edilmesi hiçbirimizin hakkı değildir. Onun için burada yaşayan insanların gelişmiş, yerleşmiş kültürüne saygımız sonsuzdur ve ondan çok memnuniyet duyuyoruz. Bugün buradaki toplantınızda birliğinizi görmekten, mutluluğunuzu görmekten ben de mutlu oldum. Ve misafirimizi de burada görmekten mutlu oldum. Kendilerine ben de hoş geldiniz demek istiyorum. Bu birliğinizin, bu kültürünüzün, bu geleneklerinizin huzur içinde, birlik içinde, beraberlik içinde ve aynı zamanda refah içinde sürmesini diliyorum.
Yardımları çoktu kendilerinin. Ayrıca kendisi de bir Giritlidir. Hakan Bey.
Kalimera diyeceğiz. <laughs> En iyi.